Herkese merhaba, ben Sema, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni doğan alışverişinin ikinci bölümünü çekeceğim. Ee, büyük bir ihtimal bir üçüncü bölümde gelecek. Üçüncü bölümde artık bebek alışverişinde kıyafet, tekstil, battaniye, yastık o tarz e, ürünler olacak. Ee, şu an için e, otuz dördüncü haftamdayım. Artık yavaş yavaş hazırlıklarımın bitmesi gerektiğini düşünüyorum. Ee, eksik bitmiyor maalesef. Birçok eksik olabiliyor ama elimden geldiğince e, indirim dönemlerini takip ederek aldığım e, ürünleri sizlerle bugün paylaşacağım. Almadan önce çok fazla video izledim. E, kitaplardan araştırmak istedim. İşte yeni anne olan e, annelerden tavsiye aldım. Kendi annelerimizden tavsiye aldım. E, bu tavsiyeler doğrultusunda e, alışverişimi neredeyse tamamladım. Önce e, hangisinden başlasam? Önce şundan başlayayım. E, Lansinoh'un genel olarak önerilen göğüs pedinden aldım. E, bu Blue Lock diye geçiyor. Yüzlüsünü tercih ettim. Bu arada bu alışverişlerimi yaparken ebebekte e, genelde gezerken yeni doğum yapmış birçok anneyle tanıştım. E, onların fikirlerini de aldım. İşte neler çok gerekli oluyor, nelerden e, az almam lazım ya da nelerden çok almam lazım diye. E, birçok anneyle görüştüm. Düşüncelerini aldım. İnanın kafam daha çok karıştı. Çünkü e, herkes kendi ihtiyacına göre e, en gerekli olanları söylüyor. Bir ürünün çok pahalısını tercih eden de oluyor, ortasını da eden oluyor ya da hiç almayan da oluyor. İşte biz ona hiç gerek duymadık diyen de oluyor. Ben de bu doğrultuda artık kendime göre yorumlayıp e, alışverişimi neredeyse tamamladım. Şu e, genel olarak önerilen ve doğumdan sonra ihtiyaç olduğu söylenilen bu Lansinoh'un dediğim gibi Blue Lock. Bunu internetten e, indirimli bir dönemde al, almıştım. E, fiyatını şu an hatırlıyor muyum? Sanırım yetmiş ile seksen T L arasındaydı. Şu şekilde Lansinoh'un e, ellili anne sütü saklama poşetleri var. Şöyle bir tanesini size göstereyim. Şu şekilde poşetlere anne sütünü koyup işte e, stoklayabiliyorsunuz. Yani buzdolabına falan atabiliyorsunuz. Yine Lansinoh göğüs ucundan, e, göğüsten gidecek olursak şu şekilde göğüs ucu kremi aldım. Bu da Lansinoh'un. Benimki e, kaç milimdi? Benimki kırk milim olanı. Daha sonra memnun kaldıkça devamını getirmeyi düşünüyorum. Ee, izlediğim videolardan ve araştırdığım e, birkaç yerden edindiğim bilgileri size aktarayım. Bu göğüs ucu kremini e, daha çok anneler mastit olmamak için, işte göğüs ucunda yara oluşmaması için tercih ediyor ve e, otuz ikinci haftadan sonra göğüs ucuna uygulayabilirsiniz deniliyor. Ben de bir otuz üçten sonra başladım. Şu an aktif olarak bunu da kullanıyorum. Büyük ürünlerden şu kutudaki. E, bu soğuk buhar üfleyici Vivel marka. Bunun V H C yedi yüz kırk modelini tercih ettim. E, bu da çok aşırı gerekli mi bilmiyorum. Şöyle söyleyeyim. Kimi anneler çok öneriyor, kimisi hiç gerek olmadığını söylüyor. Ama bizim evimiz kışın e, kaloriferden dolayı birazcık kuru olabiliyor. Hatta benim kışın burnum epey bir kuruyor evde. E, bebeklerin de burunları e, bu konuda hassas olduğu söyleniyor. Hatta odasında bir nem ölçer bulundurun. Fazla sıcaklık ya da burun kuruluğu e, bebeklerde sıkıntı oluşturabiliyormuş. Ben de açıkçası hamileliğimin belli bir süresinde epey bir burun kuruluğu yaşamıştım. Öyle de olunca bu soğuk buhar üfleyicisinden almayı tercih ettim. E, eğer almayı düşünen anneler varsa bu modeli tercih edebilir. Ama e, tavsiyem şu yöndedir. E, kesinlikle internetten almayın. Gidip ebebekten direkt görerek bakarak alın. Çünkü ben internetten aldım ve sorun yaşadım. E, sorunum çözüldü mü? Çok da çözülmedi ama bir daha internetten bu tür elektronik aletler almamaya karar verdim. Bunun ayrıca tanıtımını içeren ekstra bir videoda çekeceğim.
Şimdi bir diğer ürünümüz ise hastaneye gittiğim zaman bu otuz ikinci haftadan sonra N S T'ye bağlama işlemleri oluyor. E, o gittiğim ilk zamanda da hemşirelerle görüştüm. Hani hastaneye geleceğimiz zaman nelere ihtiyacımız var, neleri yanımıza alalım diye. Bana e, ilk olarak şu Depend'in, Depend doğru söyledim değil mi? Evet. Depend'in bu e, emici külotlarından tavsiye ettiler. Şöyle bir tanesini göstereyim size. Bu doğumdan sonra epey ihtiyaç olan e, bir malzemeymiş. Birçok anne de aynı şekilde e, bu Depend'in emici külotlarından kesinlikle hastane çantanızda bulundurun demişti. O yüzden şöyle bir paket bundan temin ettim. Gelelim e, ıslak mendil tercihime. Islak mendil tercihim Sleepy'nin şu şekilde kutu halinde aldım. Islak mendil dediğim gibi tercihim Sleepy'nin yeni doğan ıslak havlusu. Özellikle havlu olanı tercih edin. Çünkü e, genel olarak bunu da araştırdığım kadarıyla, sorduğum kadarıyla bu ıslak havluyu e, önerdiler. Tabii ki bebek ilk doğduğu zamanlar ıslak mendili önermiyorlar. Bunu artık e, birazcık araştırma yaptıysanız e, biliyor olmanız lazım. Bebek ilk doğduğu zaman e, daha çok işte pamuk, şu şekilde iki tane de bundan temin ettim. Pamuk ve su yardı, suyla hani daha e, vücut yapıları çok narin olduğu için genel olarak pamuk ve e, pamuğu suya batırıp suyla silinmesi gerektiği öneriliyor ama tabii ki bu belli bir süre, belli bir süre geçtikten sonra ıslak mendil olmazsa olmazınız olacak. Çünkü biliyorsunuz ki e, bebekler ilk doğduğu zaman nereden baksanız altı yedi tane günde bez değişimi e, oluyormuş. Bundan dolayı da artık belli bir süreden sonra bu pamuklar gidecek, yerine şu şekilde yeni doğan e, havlular e, gelecek. Bu havlu olarak geçiyor, tekrar belirteyim. Sleepy'nin yeni doğan ıslak havlusu. Evet, bu ürünü de şöyle alalım. Bir, evet, gelelim e, bez seçimine. Ben bez seçiminde Prima'yı tercih ettim ama Sleepy'den de çok memnun olan anneler var. Şu an için e, genel olarak bu öneriliyordu. O yüzden e, bir numarasını aldım. İlk olarak bununla başlamayı düşünüyoruz ama ilerleyen zamanlarda e, bez e, tercihimiz tabii ki de fiyatından dolayı değişebilir. O yüzden e, şu an için bunu tercih ettim. Gelelim alt aç. E, bir de şunu göstereyim. E, belli bir miktar alışveriş üstüne indirimli olduğu için bu Unibaby'nin altı on iki ay olan ıslak mendilinden de aldım. Islak mendil her türlü lazım olduğu için böyle e, alışveriş yaptığınız zaman indirime giren ürünleri kesinlikle alın. Çünkü her geçen gün her şeyin fiyatı arttığı için ne alırsanız kar gözüyle bakılıyor artık. Evet, gelelim e, alt açmalara. Ben e, bu işte hamile olduğumu öğrendikten sonra zaman zaman işte e, bebek mağazalarına gittikçe e, bir şeyler almaya çalıştım. Onlardan bir tanesi de bu Sleepy'nin alt açmasıydı. Ama ben bu Sleepy'nin alt açmasını böyle çok aşırı beğenmedim. Çünkü hatta size şöyle göstereyim. Böyle biraz e, ince geldi bana. E, biraz basit geldi. E, izlediğim videolarda da genel olarak bu Baby Me'nin alt açması öneriliyordu. E, bu tür ürünlere de ihtiyaç olduğu için bir tane de Baby Me aldım. Özellikle bu Baby Me'nin pofuduk bebek bakım örtüsü öneriliyor. Şimdilik e, on adet bundan. Bu arada benimki altmışa altmış olan e, ölçüsü. Bunun bir ölçüsü daha var ama o pofuduk değil. O birazcık daha ince yapılı. Genel olarak bu pofuduk alt, alt açmayı öneriyorlar. E, o yüzden onlu paket olarak şimdilik bunu tercih ettim. Dediğim gibi ihtiyaç oldukça alacağım. Bazı videoları izliyorum. Mesela anneler bunlardan işte dört beş paket almış. İşte ne bileyim e, şunların mesela çok çok fazla paket olanları var. Yani önce e, her şeyden belli bir miktar almanız daha mantıklı. Çünkü vücudu, bebeğin vücudu neye nasıl tepki verecek bilemediğiniz için aldığınız ürün elinizde patlayabilir. O yüzden gerek yok o kadar fazla aşırı stok yapmaya. Ben dediğim gibi bir adet onlu bu Baby Me'nin pofuduk bebek bakım örtüsünden aldım. Bunu da önceden aldığım için artık ikisini de kullanırım diye düşünüyorum.
Şunları da şöyle kenara alayım. Bir diğer ürünüm ise e, bebek deterjanı. Ben bebek deterjanı için özellikle orada e, muhabbet ederken bu satış temsilcileri oluyor ya sizinle ilgilenen ebebekte. Oradaki bayan e, yeni doğum yapmıştı ve bana şey dedim. Benim bebeğim en kaliteli, e, en iyi deterjana bile vücudu tepki gösterdi. Tepki gösterince biz doktora götürdük ve doktor kesinlikle e, bebek işte ürünlerini, işte kıyafetlerini, battaniyesini falan e, bu granül doğal sabunla, yani granül yapıda olan doğal sabunlarla yıkanması gerektiğini tavsiye etmiş. O yüzden bana da bunu tavsiye ettiği için ben de bu Dali'nin granül doğal, doğal sabunu e, olan yeni doğan e, bebek deterjanından aldım. E, bu yirmi yıkama olanı. Şimdilik bunu aldım. Memnun kaldıkça devamını getiririm diye düşünüyorum. Gelelim bir diğer ürüne. Şu şekilde bir adet emzirme yastığı temin ettik. Buna da ihtiyaç olur mu olmaz mı bilmiyorum ama fiyatı zaten çok fazla bir şey değil. Bir adet de bundan temin ettik. E, şu da emzirme önlüğü. E, bundan da ne kadar almışım? yirmi bir liraya almışım. L C Waikiki'de gezerken indirime girmişti. Bir adet de bundan temin etmek istedim. Müslin bu arada bunun kumaşı herhalde. Aynen. Şu şekilde boyundan geçirip kullanılan bir önlük. Çok pahalı olmadığı için bundan da temin edebilirsiniz. Gelelim bir diğer malzemeye. Düzenleyici olarak birazcık abartmış olabilirim çünkü şöyle düşündüm. E, alayım da en azından bebeğin dolabında kullandığımı kullanırım, kullanmadığımı kendi dolap içlerinde de kullanırım. O yüzden e, öncelikle size şunu göstereyim. Ben bunu Ikea'dan aldım. Ikea'da Skup diye geçiyor. E, içerisinde altı adet var, altı parça. Ve e, evet Skup diye geçiyormuş. E, iki adet küçük kutu, iki adet orta boy, iki adet de büyük boy diye geçiyor. Gerçekten çekmece içi için çok güzel. E, kesinlikle size bunu tavsiye edebilirim. Ben aldığımda yetmiş ama şu an dolar arttığı için ne kadar oldu bilmiyorum. Şöyle fermuarı var. Fermuarını çektiğiniz zaman şu şekilde kutu oluyor. Bunun içine istediğinizi koyabilirsiniz. Şöyle. Bu orta boyu sanırım. Yok, bu büyük boyu. Ben size şöyle diğer boylarını da göstereyim. Bu orta boyu. Orta boyu dikdörtgen. Şöyle. Bir de küçük boyu var. Küçük boyunu da göstereyim. Küçük boyu da şöyle kutu şeklinde. Yine o da alttan fermuarlı. Küçük boyu da şu şekilde. Ee, bir adet bundan aldım. Bunlar dediğim gibi altı adet zaten. Bunları e, şifon yeri var odasında bebeğin. E, şifon yerin içine kullanmayı düşünüyorum. Şöyle bunları da kaldırayım. Onun dışında e, bir diğer organize olarak, yani düzenleyici olarak şu e, dolap içi olanlardan tercih ettim. Bir tane bundan aldım. Bu L bedeni bu arada. Bu arada bunlar bedenli. Bendeki bu L ve e, bir tane daha aldım. Bu da S olması lazım. Artık buna e, çamaşırlarını falan koyarım diye düşünüyorum. Bir de e, hastane hastane çantası için aldığım organizerler var, düzenleyiciler var. O da şu şekilde. Bunları da internette mutlaka görmüşsünüzdür. E, ben bunları çok uygun aldım. Aldıktan sonra yıkamıştım hatta. Hiçbir şekilde renk katması olmadı. Bunu Trendyol'dan almıştım. Bu da şu şekilde. Bir adet e, şöyle üçlü üstten fermuarlı ve fileli. Hastane çantasını yaparken bunları kullanacağım. E, Trendyol'dan da fiyatı yirmi liraydı herhalde. Dediğim gibi yine indirimden aldım ben bunu. Şu büyük boyu, şu orta boyu, bu da küçük boyu. Bir de e, şu şekilde önden fermuarlı çanta gibi olanlar var. Bu büyük boyu, bu orta boyu, Bu da küçük boyu. Bunlar e, normal zamanda da kullanabileceğimiz, kullanışlı, işte seyahate giderken falan da kullanabileceğiniz düzenleyiciler olduğu için ve fiyatı dediğim gibi zaman zaman çok indirime giriyor. Ben yirmi liraya aldım bu altı tanesini. Bir de şu şekilde dolap içi, şifonyer içi organizerlerden, yani düzenleyicilerden aldım. Bir de şu düzenleyiciden aldım. Bunu da göstereyim size. Bu e, Koroplast'ın üstten e, kilitli, yani bunu defalarca kullanabiliyorsunuz. İşte emzikleri olsun, biberonu olsun ya da oyuncağı olsun, artık aklınıza ne gelirse. E, hatta hastane çıkışını falan buna koyup şöyle üstüne yazmayı düşünüyorum. Şu beyaz alana yazabiliyorsunuz. Şurası şöyle kilitli. Çok pratik. Yani e, ilerleyen zamanlarda hatta oyuncak falan bile koyabilirsiniz. E, bunu da Migros'tan almıştım. Bu da yine indirimde. İndirimde gördüğüm an dayanamayıp alanlardanım. E, on yedi liraya mı on sekiz liraya mı ne aldım? İçinde kaç tane varmış? on adet varmış içinde. Evet, düzenleyiciler e, bu şekilde. Şimdi şunları alayım. E, bunu almadan önce hem bir de bütün annelerin tavsiye ettiği, hatta uzmanların, e, pedagogların tavsiye ettiği reflü yatağı. Bu reflü yatağından mutlaka bir, bir tane edinin. Böyle yanlarına e, şu şekilde yastıkları var, korumalı. Bunlar cırt cırtlı, cırt cırtlarını yapıştırabiliyorsunuz. Bundan da mutlaka temin etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Şimdi gelelim. Ha, şunu da göstereyim. Bu çok şart mı değil ama ben e, çok beğendiğim için bu ebeveğe girdiğiniz zaman güzel bir bebek kokusu var ya, işte o bebek kokusunu aynı zamanda satıyorlardı. Çubuk, çubuklarla e, kokunun içerisine koyduğunuz zaman o kokuyu elde etmiş oluyorsunuz. Bir adet de bundan almıştım. Fiyatı da herhalde e, herhalde değil, kesin otuz T L'ydi, hatırladım bunu. Şimdi e, gelelim şu Korbel'in çöp kutusuna. Bunu da birçok annede görmüşsünüzdür. E, alıp almamak tamamen sizin tercihiniz ama benim e, kokuya hassasiyetim olduğu için e, bundan da almayı tercih ettim. Özellikle ilk zamanlar e, bu bez değişimi fazla ve yoğunluklu olduğu için sürekli bez atmaya, poşete falan e, ya da çöpe gitmek istemediğim için bu Korbel'in direkt şu e, üstten açılır ürününü tercih etmek istedim. E, bu kesinlikle koku sızdırmıyor deniliyor. E, biz de deneyip göreceğiz artık ama alan annelerin birçoğu e, çok memnun. İnşallah biz de memnun kalırız. Şöyle içini göstereyim size. Şurada bir düğmesi var. Açıyorsunuz. Şöyle bir poşeti var. Poşetinin içine do, e, bezler doldukça çıkartıp şurada bir jileti var. Kesiyorsunuz. Altını düğüm yapıyorsunuz. Ben şöyle deneyip, denemek için yapmıştım. Göstereyim size. Yani aslında bence mantıklı bir ürün. Özellikle koku hassasiyetiniz varsa tercih edebilirsiniz. Hatta evinde evcil hayvan besleyen, işte kedi köpek besleyen, özellikle kedi besleyenler bu kedi kumları için de tercih ediyor. Koku sızdırmamasından dolayı. Üst tarafı da şöyle, onu da göstereyim. Üst tarafı kapaklı. Şu kapağı bastırıp içine atıyorsunuz. Kendi otomatik kapanıyor zaten. Bunun fiyatı da yüz otuz T L ama içinin poşeti ayrıyeten satılıyor. Ayrıyeten onu da almanız gerekiyor. Şimdi gelelim e, bebek pusetimizin içindekilere. Onları da şöyle önüme alayım. Bu arada biz e, henüz bebek arabası almadık. Çünkü bir türlü karar veremiyoruz. Çok fazla çeşit e, var. Bizim için önemli olan pratik olması. E, o yüzden henüz karar veremedik ama bir iki modele indirdik en azından. Onu da aldığım zaman sizlerle e, paylaşırım tanıtımı için. Evet, gelelim diğer ürünlerimize. E, şu Babyme'nin bir adet kulak e, kurulama çubuğundan aldım. E, bu bebeklerin kulağının içine değil de banyo yaptıktan sonra kenarlarındaki suyu almak için. Çünkü biliyorsunuz öyle içine e, yapmak zararlı olabiliyor. Bu da e, ne kadardı? beş lira gibi bir fiyatı var. E-Bebek'te satılıyor. Bir diğer ürünümüz ise Şu şekilde e, emniyetli tırnak bakım seti. Ben Bebedor'dan tercih ettim. Bunların setleri de var. E, böyle çantalı olanlar. Ama o çantalı olanlar hem yüksek fiyat hem de içindeki her ürün çok kullanılmıyor. O yüzden o kadar pahalı bir şey almaya bence gerek yok. Bunun içerisinde tırnak makası, e, normal makas, törpüsü bulunuyor. Gayet de uygun aldım ben. Yanlış hatırlamıyorsam otuz T L gibi bir civar, civardaydı fiyatı. E, bizim bebeğimiz erkek olduğu için bu şekilde fazla da renk seçeneği olmadığı için mavi tercih ettim. Bir diğer ürünümüz ise emzik. E, emzikte de çok fazla araştırdım. Genel olarak önerilen emzik e, Philips Avent. E, bu ikili modelini almayı tercih ettim. Bunun özelliği şu. E, Ultra, e, Ultra Air Night diyor. Yani geceleyin, geceleyin parlayabilme özelliğine sahip. Yani emziği kaybettiğinizde parlaklığından fosforlu bir ışık saçıyor. Ondan direkt bulabilirsiniz emziği. Şöyle ikili satılıyor. Ben bunu Trendyol'dan aldım. E, fiyatı epey uygundu. Daha doğrusu ebebeğe gittik almaya ama kalmamıştı. Bitirmişler. Bizimki sıfır altı ay olanı. Yani buna dikkat edin. sıfır altı ay yeni doğan e, için alacaksanız sıfır altı ay olanı tercih edin. E, genel olarak bebeklerin kavradığı bu modelmiş. Dediğim gibi kaça aldık? Sanırım doksan T L gibi bir civardaydı fiyatı. İkilisinin fiyatı. İçinde kutusu var ama ben ekstra bir de emzik kutusu aldım şu şekilde. Bunun fiyatı da on beş yirmi lira civarındaydı. E, V-Baby'nin emzik kabı. Bundan da bir tane bulundursanız iyi olur çantanızda. Sonuç emzik askısı. E, çocuklar devamlı e, emziklerini düşürdüğü için bir adet de as-, askı alırsanız sizin için iyi olur. Zaten fiyatları çok fazla değil bunların. Biz yine V-Baby'ninkini tercih ettik. Bunu da ebebekten aldım. Bunun da fiyatı kaçtı? on beş yirmi lira falandı. Gelelim biberondan. Ya bunların şöyle setlerini alan anneler oluyor mesela. Biberon seti aldık falan diye ama ilk zamanlar bebeklere biberon çok önerilmiyor. Ama yine de bir tane yanınızda bulundurun e, deniyor. Biz de o yüzden bir tane e, yanımızda bulunduralım diye bu Doktor Brown'sun çok fazla önerilen e, biberonundan aldık. Bu cam. E, bunun özelliği gaz önleyici. İçinde çubuğu var. Bununla ilgili de çok araştırdım. En iyisi bu olduğu için bunu tercih ettim. En azından ilk, ilk başlarda bununla başlamak istedim. Bizimki cam yüz elli milim. İçinde şöyle küçük bir fırçası var. Temizleme fırçası. Şu ağız kısmına çok dikkat edin. Çünkü ben bir, ilk zamanlar e, internetten alışveriş yaptım bu biberonda. Ve gelen ağız kısmı yeni doğanla uyumlu değil. O yüzden onu geri gönderip direkt görerek alayım dedim. Ebebek'ten aldım. E, indirimli fiyatı yüz altmış liraydı. Şu an fiyatı ne kadar bilmiyorum. Biz bunu önceden aldık. Bir diğer ürünümüz ise Philips Avent'in göğüs ucu kalkanı. E, şimdi ben açıkçası gümüş kapak almadım. Çünkü ona ihtiyaç duyarsam almayı düşünüyorum. Ama bu bir tane göğüs kalkanından bulunsun istedim. Göğüs kalkanı genel olarak çok önerdiler. İçerisinden şöyle e, göstereyim size. İki adet göğüs ucu için şey çıkıyor. Kalkan çıkıyor. E, bunu göğsünüze e, yapıştırıp işte emzirdiğiniz zaman diğerinden süt geldiği zaman bu boşa gitmiyormuş. Ve şu havalandırma sayesinde göğüs ucunuz hava aldığı için mastit ya da yara olmasını önlüyormuş. Bakalım inşallah e, bizde de işe yarar. Bunun fiyatı ne kadardı? Bunu da Ebebek'ten indirimden aldığım e, yüz on ya da yüz beş T L gibi bir fiyatı vardı. Gelelim bir diğer ürünümüze. Bu düz kafa yastığı. Bunu da şöyle ilk yeni doğduğu zaman bebekler genelde yastık önerilmiyor kesinlikle. Ama bu e, doğumdan dolayı bazı çocukların kafası e, ince uzun olabiliyor. O görüntü düzelsin diye bu düz kafa yastığını öneriyorlar. Şu şekilde zaten çok e, fiyatı pahalı bir şey değil. yirmi küsür lira. Bundan da bir adet temin edebilirsiniz. Biz bunu da ebebekten aldık. Gelelim son ürünümüze. E, bebekler için fizyolojik serum ya da işte bu burun e, aspiratörleri var. Bundan mutlaka alınması gerektiği söyleniyor. Çünkü çocukların, bebeklerin burnu gerekirse her gün e, o kuruluğu e, gitsin diye serum fizyolojikle temizlenmesi öneriliyor. O yüzden e, ben de bir adet almayı tercih ettim. Ben Chicco'nunkini tercih ettim. Bu indirime girmişti. İndirimli fiyatı e, yüz on T L gibi bir şeydi ve içindekilerini de göstereyim size. Bizim normal ateş ölçerimiz var ama ekstra bir ateş ölçer hediyesi var bunun içinde. İkinci bir ateş ölçer bizim için de iyi oldu. Tereddüt yaşarsak bununla da direkt ölçeriz.
Bir adet şöyle içinde on tane bulunan serum fizyolojik, yani izotonik su diye geçiyor sanırım aynı zamanda. Şunlardan var. Bir de burun aspiratörü var. Onu da göstereyim şöyle size merak edenler için. Çünkü bunları e, ebebekte açıp bakamıyorsunuz barkod e, şey alarmlı olduğu için. Şu şekilde bir burun aspiratörü var. Bunun içinde şöyle göstereyim. E, çantasıyla birlikte veriyorlar. Neyse onu takarım. Şöyle içinde üç adet yedek başlığı var. Burun aspiratörü var. E, bunu da bu şekilde set halinde almayı tercih ettik. Bunları da kaldırayım şöyle. Evet, şu an için bulduğum ve aklımda olan malzemeler bu şekilde. Bir sonraki videom dediğim gibi bebek kıyafet alışverişi, battaniyesi, yastığı bununla ilgili olacak. Benim aldıklarım bunlar. Ekstra sorunuz olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplarım. Videomu beğendiyseniz videomu beğen butonuna basarsanız e, sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone olup bana destek verirseniz e, videolarımın devamlılığı açısından çok sevinirim. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.